Merhaba ve HardReset Info'ya tekrar hoş geldiniz. Bu videoda Realme P3 cihazınızda yüz tanıma kilidi çalışmıyorsa nasıl düzelteceğinizi göstereceğim. Haydi başlayalım. Yüz tanıma kilidimizi geliştirmek için birkaç yol var. Ama öncelikle basitçe ayarlara girelim. Sonra biraz aşağı kaydırıp güvenlik ve gizlilik bölümüne girelim. Şimdi aşağı kaydır. Cihaz kilidini girin, parmak izi ve yüz kilidini seçin ve son olarak yüz bölümüne girin. Şimdi bunu yapmadan önce ilk olarak mevcut kilit ekranı şifremizi girmemiz gerekiyor. Ve şimdi yüz tanıma arayüzümüz açıldı. Arayüz bu güzel bir şaka ama geliştirebileceğimiz birkaç şey var. Öncelikle loş ışıkta ekranı aydınlat seçeneğini etkinleştirebiliriz. Genellikle yüz tanıma kilidinin algılanmasındaki sorunlar ışık koşullarından kaynaklanır ve gördüğünüz gibi burada da yazıyor. Yüzünüzün başarılı bir şekilde tanınmasını sağlamak için yüz tanımayı güçlü ışıkta, düşük ışıkta veya arkadan aydınlatmalı ortamlarda kullanmayın. Çünkü aksi takdirde bu işlev düzgün çalışmaz ve zorlanırsınız. Yani eğer çok kötü bir aydınlatma koşulunuz varsa, örneğin bunu etkinleştirmek isteyebilirsiniz. Böylece ekranınız da yüzünüzü aydınlatır. Ama aynı zamanda odanızdaki ışıkları da açabilirsiniz ya da başka bir şey yapabilirsiniz. Ancak eğer ilk yüz taraması da karanlık bir ortamda yapıldıysa, yüz taraması da bundan fazlasıyla etkilenecektir. Yani çok güzel olan şey şu ki yüz verinizi silebilir ve tekrar yüz ekle seçeneğiyle kolayca yeni bir tarama yapabilirsiniz. Ve hatta yüz ekle kısmında da yüzümüzü çerçevenin içinde tutmamız gerektiği ve çok parlak ya da çok karanlık ışıktan kaçınmamız gerektiği gibi tüm bu bilgilere sahibiz. Çünkü aksi takdirde yüz taraması tamamen bozulur ve yüzünüzle cihazınızı açamazsınız. Bunu aklımızda tutarak şimdi basitçe ekle seçeneğine gidelim. Yüzümüzü çerçeveye eklemek istiyorum. Telefonu yeterince hızlı almadığım için açamadım. Şimdi doğrudan kameraya bakacağım ve bu arada her zaman bir mikrofiber bez alıp güzelce silebilirsiniz. Çünkü kameranın kendisinin de kirli olma ihtimali yüksek ve eğer kirliyse yüz de kirli çıkacaktır diyelim. Şimdi monitörden ve buradaki ışıklardan gelen güzel aydınlatma koşullarıyla doğrudan kameraya bakacağım. Ve şimdi yüzümü kaydedeceğim.
Ve harika. Size tavsiyem doğrudan kameraya bakarken bir tarama yapmanız olur. Böylece daha sonra yüzünüzü algılaması daha kolay olur. Ve şimdi basitçe bittiye tıklayabiliriz. Artık ekranımızı kilitleyip çalışıp çalışmadığını kontrol edebiliriz. O halde bunu yapayım. Gördüğünüz gibi çalışmadı. Bir kez daha deneyeyim. Ve şimdi oldu. Ve şimdi sadece parmağımı hareket ettirip cihazımın kilidini açabilirim. Ve evet, sanırım video için her şey bu kadar. Video size yardımcı olduysa beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Her zamanki gibi izlediğiniz için teşekkürler.